Arkadaşlar merhaba. Lojistek Fuarı'nın ikinci gününde yine güçlü firmaları, önemli firmaları ziyaret etmeye devam ediyoruz. İşte onlardan birindeyiz. Akran Uluslararası Lojistik firması. Yanımızda da firma sahibi Sayın Ayhan Korkmaz Beyefendi var. Efendim merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız? Hayırlı bir fuar olur inşallah.
Teşekkür ederim Nuray Hanımcığım. Gayet yoğun işler. Çok da verimli görüyoruz.
Hı hı.
Burada olmaktan mutluyum.
Fuarlar e, İzmir'de e, üçüncüsü yapılıyor. Gördüğüm kadarıyla da ilgi fena değil. Nasıl değerlendiriyorsunuz fuarları?
Ya şöyle söyleyeyim, fuarda aslında ilgi yoğun. Direkt müşteri ve bizler görüşüyoruz. Fazla kuru karabalık yok denin tabiriyle. Biz çok verimli geçiriyoruz.
Hı hı. Süper.
O yüzden üçüncü, üçüncü yılda da biz İzmir Fuarı'na katılıyoruz.
Üç yıldır buradasınız.
Evet.
Aslında Bursa firmasısınız.
Bursa ama İzmir'de de iş yerlerimiz var.
İzmir'de de var. Şöyle bir neler yapıyorsunuz? Ee, gittikçe büyüyen bir yapınız var.
Evet.
Uluslararası düzeyde önemli çalışmalar, yatırımlarınız var. Şöyle son e, süreci bir değerlendirir misiniz firmanız açısından?
Ya Akran aslında şirketler grubunun İzmir olsun, Mersin olsun, İstanbul olsun, İzmit olsun, Bursa'da ağırlıklı konteyner taşımacılığı yapan, on iki ülkeye çalışan Akran Uluslararası Lojistik var. Hidra Denizcilik var.
Hı hı.
Akran Gümrükleme aslında bir komplike bir lojistik hizmeti sunuyoruz. Gitgide pazar daralmasına rağmen firmamız büyümeye ve yatırımlara devam ediyor. Filomuza yüz adet manla devam ediyoruz. Biz gelecek gördüğümüz bir sektör. Bugünün konusu değil, bugün işler çok kötü. Sıkıntılı bir süreç ama bunlar zamanla aşılacak konular diye düşünüyoruz.
Evet, lojistik dünyada da Türkiye'de de hızla büyüyen ve vazgeçilmez bir sektör.
Evet.
Hakikaten artık bütün yatırımlar lojistiğe göre e, yapılıyor. Uluslararası platformda da bir oyuncu olmak da çok önemli. E, siz Türkiye dışında şu anda hangi noktalardasınız?
Biz Polonya'da, Hırvatistan'da, Almanya, Hollanda, Litvanya, Finlandiya bölgesinde ağırlıklı çalışıyoruz. Lojistik dediğiniz şey aslında vücudun kılcal damarlarına benzer. Hiç fark edilmez ama o olmayınca hiçbir organ çalışmaz.
Hiçbir şey olmaz.
O yüzden lojistiğin kıymeti veya da değeri önümüzdeki o pandemiden sonra anlaşılmaya başlandı. Lojistik büyümeye, ekonomi büyüdüğü sürece lojistik büyümeye devam edecek. Bu ekonomilerle ilgilidir aslında lojistiğin büyümesi. Ticaret büyüdüğü zaman lojistik de büyüyebilir. O yüzden ha, o yüzden biz lojistik bizim için çok stratejik bir sektör. Yürümeye devam edeceğiz.
Evet, e, ekonominin yürüyen ayakları diyoruz. Gerçekten ihracata dayalı bir ekonomimiz var. Sizler olmasanız ekonomimiz herhalde bayağı bir e, e, darbe alır. Sizler sayesinde ihracat e, güçleniyor. Size baktığım zaman e, Uzun yıllardır tanıyoruz sizi. Hep böyle bir araç alımlarınız var, yeni araçlar. Filonuzu genç tutmaya çalışıyorsunuz. Neden böyle?
Şimdi bizim yaş ortalamamız üç zaten. üç yüz seksenden fazla öz malımız var bizim. E bunlar bizim ekmek teknemiz. Ne kadar diri olurlarsa yolda hizmet kalitemiz düşer, arıza yapar, değer kaybeder. O yüzden Akran olarak biz üç yaşına gelen araçlarımızı satıyoruz, yeniliyoruz bunları.
Hı hı.
Yeni tabii her yılda bu ara yüz seksen yüz tane araba üç yaşı doldurmuş oluyor. Filomuzu diri tutmak, yani siz de aklınızda sürekli genç olmak, daha efor sarf etmek, daha savaşmak demek benim adım bu.
Evet.
O yüzden Akran filosunu hep diri tutar.
Hı hı. Ee, peki e, mevzuatlar, e, sizin uymak zorunda olduğunuz e, kanunlar, kurallar e, sizin işinizi kolaylaştırıyor mu? Mesela gümrükleme faaliyetleriyle ilgili, kapılarda yaşanan sıkıntılarla ilgili süreçlerdeki m, akış süresi, sıkıntılı durumlar var mı?
Ya, şimdi Türkiye'de ne yazık ki devletimiz lojistiğe hak ettiği değeri vermiyor. Herkes araba alabiliyor, herkes firma kurabiliyor. Ya bu böyle bir şey değil bu. Şimdi filomuzun çok büyük bir şey, araç filosu çok büyüyor. Bir anda fiyatlar dibe iniyor. Ciddi zararlar, ciddi batmalar başlıyor. Sektör böyle olmamalı. Yani her şeyin bir kalibrasyonu var.
Hı hı.
Yani al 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 sonra batıyoruz.
Evet.
Yeni oyuncular hemen girebiliyor. Hemen bir belge. Ya bugün gümrükçü olabilmeniz için C karnen olması lazım. Onu olman için şu belgen olması lazım. Şoför olman için ehliyetin lazım. Ama lojistikçi olman için hiçbir belge lazım değil. O yüzden buna devletimizin bir kural koyması lazım. Bir bölgede üç yüz tane araba varsa Ahmet geliyor, üç yüz tane de o alıyor. Fiyat yüzde elli aşağı düşüyor.
Evet.
Bu sürdürülebilir değil. Yani rekabet iyidir, okey. Ama velakin iflaslar başlıyor. Sürekli batan nakliyeciler, lojistik firmalar, bu kadar olmamalı. O yüzden devletin bu konuda bir kısaslama yapması lazım.
Evet. Ee, peki e, gelecekle ilgili Akran nerelere gidecek? Öngörünüz, planlarınız nedir? Son olarak onları öğrenelim.
iki bin otuz yılında Akran Lojistik Türkiye'de ilk beşte göreceksiniz. Hedefimiz değil, hayallerimiz o. O yüzden biz Akran'ı büyütmeye devam ediyoruz. Yatırımlarımıza devam ediyoruz. İşte Polonya fuarında olacağız, Hannover'de olacağız. Tabii markamızı dünya çapında tanıtmaya devam edeceğiz.
Biz de başarılarınızın artarak devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Nuray Hanım.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.